Okulda ne günleri söylüyorum. 23 Nisan dans gösterisi günleri karşınızda. Ve geçelim. Dring. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. 23 Nisanlar boklar olsun.
Öğretmenim 23 Nisan.
Hadi bakalım dansımızı biliyorsunuz. Gel bakalım, senin yerin burasıydı.
Evet.
Sen gel Muhammedciğim. Şu kaldırın şöyle, siz birbirinize üflüyorsunuz. Hadi bakalım. Taha'nın arkasına gel. Yanına geç. Taha Kayaz. Al bakalım 23 Nisan gösterimiz. Shakira waka waka eh eh tam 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 Justin Rock again tam mina mina eh eh waka waka eh eh tam mina.
Abla ellerime bak.
Justin Rock again. Çocuklar, saçmalamazsak bunu yiyeceksiniz. Hadi bakalım. Ortaokul 23 Nisan gösterileri. Dans edin bakayım.
Kabul ettim.